Merhaba arkadaşlar. Selam. Bugün sizlerle birlikte aptallık testinin tüm soruları, tüm cevapları sesli anlatımı söyleyemedim. Sesli anlatımını yapacağız. Evet, şimdi söyleyebildim. Sesli anlatımını yapacağız. Evet, burada aptallık testimiz var. A ve T. Oyunumuza girelim. Böyle bir oyun. Tamam. Başlayalım. Hiç şey yapmıyordum ben bu arada, video yapmıyordum. En son ne diyor? 30. Bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlarına bak. Ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölüm geçmek için kırmızı butona tıkla. Tıkladık. Hangisi daha vahşidir? Köpek. <clears throat> 11 eksi 5 eksi 7 artı 6 artı 4 4 eksi 8 8 eksi 1 0 abi. Yani hangisi daha suludur? Portakal. 5. Bu. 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 Kırmızısı. Bu. Evet, ben bir aptalım yazacağız. Ama ben bir aptal değilim. <laughs> Evet, göreceksiniz, ben bir aptal değilim. Öyle çıktı. Ben bir aptalım. Küçükten büyük. Arkadaşlar burada aslında direkt basarken yok. Hani küçükten büyüğe doğru tıkla diyor ya. Bu küçükten yazısının yanındaki şu küçük sıfır harfi var. Onu tıklayacaksınız bir kere. Sonra en küçüğe tıklayacaksınız. Sonra onun ortancı küçüğüne tıklayacaksınız. Sonra onun ortancı küçüğüne daha tıklayacaksınız. Sonra buna, sonra buna. Köpeğe tıkla. Biraz bekliyoruz. Birazcık bekliyoruz. Evet, geldi köpek. Ne diyor? En büyük üçüncü sayı hangisi? 71. 10. 2. İkinci geçen ikinci olur. Cevap 4. Patlat. Ne patlatılır oğlum? Baba balon patlat. Ne diyor? 3 kez mavi butona sonra tamam. 1 2 3 1 6 35S arkadaşlar. 35S. Doğru mu yazdım? Bakayım. 35S. S yazacakmışım. Evet. En alttaki renk hangisi? Mavi tabii. Silinmeden önce ne yazıyordu? LH yazıyordu. Kaç tane şekil var? 14. 14 abi ne olacak? Kaç tane küre var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 9. Nerede bizim 9'umuz? Burada. Hadi. Hangi çember daha büyük? Evet, rekor oyunmuş. Rekor oyun.
Evet, oyunu bitirmek için sona tıklayın diyor. Tıkladık. Aptallık testini bitirdiniz. Sonucunuzu görmek için tıklayın. Tıklıyorum. Oo, aptal değilsiniz. Bakın bu taktiği kullanın. %100 oluyor. %100 oluyor. Aptal değilsiniz. Evet oluyor. Nereden bildik ama? Nereden? Nereden bildik ama? Bakın aptal değilsiniz. Aptal değilsiniz diyor. Bana aptal değilsiniz diyor. Ama şimdi böyle tekrar oynaya basacağım. Rastgele bir şeyler yazacağım. Evet, mavi butona tıklıyorum. Evet, böyle rastgele bir şeyler yazıyorum şu anda. Buraya da bala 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 bir şeyler yazıyorum. En büyüğe tıklıyorum. Şöyle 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 şöyle. Evet, buraya 80 yazalım. 34 veya yazalım. Patlat balona bastım. Doğru cevap. Böyle bir şey yazdım. Mavi. Silinmeden hadi lan bir tane doğru yazalım. Onu da doğru yazalım. Evet. Şuraya da 65 yazalım. Hadi hadi. Bunu da 80 yazacağım çünkü 80 tane var. Bu arada neden 80 tane yazıyorsun diyor arkadaşlar. Ben rastgele yapıyorum yani. Eğer rastgele böyle yaparsanız ne olacağını göstereceğim. Eğer benim dediğim gibi doğru yaparsanız, öyle birincide benim dediğim gibi doğru yaparsanız aptal değilsiniz diyor. Eğer böyle rastgele sallarsanız, götünüzden sallarsanız rastgele şey oluyor tabi. Aptallığın kitabını mı yazmıştınız? Ne diyor öyle bir şey diyor. Rekor oyun doğru mu yazdım? Bakalım. Ne yazmış? Aa doğru. Öyle bir şey yazdım. Evet, oyunu bitirmek için sona tıklayalım. Aptal deyince akla gelen ilk isim isimsiniz. Bakın. Böyle diyor. Böyle diyor yani. Ama şimdi hepsini doğru yaparsanız bakın şimdi. Zekamla çözeceğim. Evet, zekamla çözüyorum şu an. Köpek 71 10 2 4 olacak cevabımız. Patlat. Balon patlatırız. Ne patlatılır? 3 kez mavi 1 2 3 1. Lan 35 S. Evet, 35 S. Yanlış mı yazdım?
30. Yanlış da olabilir şu an benim. DH. Kaç tane şekil var? 14. Tabii. Buluruz Allah. Hadi hadi hadi. Şimdi 9 yazalım. Hangi çember daha büyük? Tabii ki ortadaki. Evet. Rekor yazalım şuraya oyun. Doğru mu yazdık bakalım. Rekor oyun doğru. Enter'ımız nerede oğlum bizim? Yanlış mı yazdım? Birebir yanlış mı yazdım? Evet, oyunu bitirmek için sona tıklayın. Aptallık testi. Ya ne aptal sayılırsınız? Arkadaşlar. Yani hani böyle basarken böyle başka elimiz başka bir tuşa gidiyor ya. Onsuz gösterelim bir de kırmızı. Köpek arkadaşlar. Cevap 0. Lan. Portakal. Cevap 5 arkadaşlar. 5. Bu. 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 3. Kırmızı. 6. 7 6. Ben bir aptalım. Dur yazayım. Ben bir aptalım. Normalde aptal değilim de. Oğlum ben bu aptallık testine taktım ya. Vallahi taktım. Vallahi taktım. Billahi taktım. Neden taktım? Evet, biraz bekliyoruz. Burada köpek gelmiyor. Yani şaşırtıyor bizi. Ya biz şaşıracağız. Evet geldi köpek. 71. Hop. 10. 2. İkinci geçen ikinci olur. Ne olur? 4. 8. mi olur? Evet. Cevap 4 arkadaşlar. Ne patlatırım? Balon patlatılır. 1 2 3 1 2 1 6. İzlemedim ama direkt 6 diye şey yaptı. 35 evet. Mavi DH. Şimdi o kedi sorusu gelecek. Yok, gelmedi. Şimdi gelecek. Gelmedi. 15 yazıyorum. Kaç tane kedi var? Evet, şimdi geldi soru. 9 abi 9 9. Hangi çember daha büyük? Bu. Rekor oyun. Rekor. Evet, son. Ya tövbe bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar neyse, hani ilk yaptığımda aptal değilsiniz diyordu ya, ona takın siz. Öyle işte, öyle yaparsanız aptal değilsiniz diyor. Böyle rastgele götünüzden sallarsanız ise ne diyor? Rastgele bir şeyler diyor. Aptal deyince akla gelen ilk isim sizsiniz. Aptal, aptalsınız, aptal sayılırsınız, aptalın dibisiniz, aptalın kralısınız. Böyle böyle hakaretler ediyor yani bize. Şimdi Gerizekalılık <laughs> aptallık testi. Gerizekalılık testi var mıdır acaba ya? Dur bir bakalım. Aptallık testi. Solo test. İk ne benim dur. Gerizekalılık testi yazalım. <laughs> Gerizekalı. Gerizekalı testi. Aptallık testi çıkıyor yani. Kodlap. Bakalım aptallık testinin ne? Ne diyor? Aptal çıkan herkese bana söylüyor. Evet. Doğru demiş. Bu bir aptallık testi değildir. Eğlenmek için rastgele. Evet, videoyu bitiriyorum. Bu arada numaramı. Videoyu bitiriyorum. Kahvaltımı yaptıktan sonra belki video gelir. Brawl Stars'ta 10.000 kupa oldum. 10.600 yaparız herhalde de. Zorlar, hadi ben kapatıyorum. Bay bay. Öpüyorum sizi. Öpüyorum. Dur kendimi göstereyim mi? Yok, ikinci videoda göstereceğim. Bay bay.